Sevgili izleyenler, sağlık ve güzellik köşesiyle programımıza devam ediyoruz. Efendim, diş beyazlatma, cilt bakımı ve lazerle tedavi yöntemlerini sizler için uzmanlarla konuştuk.
Güzelliğine önem veren kadınlar, bu haberimiz sizler için. Diş beyazlatma, istenmeyen tüyler için lazer tedavisi ve cilt bakımına ilişkin çok özel bilgiler sizlerle olacak. Diş beyazlatma içten ve samimi bir gülümseme için gerekli olan güveni vermek için birebir. İşin uzmanı Gönül Hanım'a mikrofon uzattık ve diş beyazlatma nedir sizler için araştırdık.
Gönül Hanım, kolay gelsin.
Teşekkürler Hüseyin Bey, hoş geldiniz.
Ne yapıyorsunuz? Yaptığınız işlemden bahseder misiniz lütfen?
Şu anda diş beyazlatma yapıyoruz hastamıza. Öncelikle kendisinin herhangi bir rahatsızlığı olup olmadığına emin olduk. Bununla beraber rahatsızlık derken tabii ki diş eti rahatsızlığı var mı yok mu veya dudak etrafında yaralarımız var mı diye kontrol edip lazerle yapılan işlemimize başlamış olduk. Genelde tek seansta hemen sonucumuzu alıyoruz. Tabii ki bu dişteki probleme göre değişebiliyor da aynı zamanda. Çok aşırı sarılık durumlarında ikinci seansı gerektirebiliyor ama genelde tek seansta bu sorunu giderebiliyoruz. Yarım saat gibi bir zaman ayırmanız gerekecek bu işlem için. Yarım saat içerisinde bembeyaz dişlere sahip oluyorsunuz. Şunu da belirtmek istiyorum ki özellikle sigara kullanımlarında dişlerimiz çok sararıyor biliyorsunuz. Tabii bununla beraber tükettiğimiz renkli gıdalar da var. Bunlar tabii ki dişlerin sararmasında büyük bir etken. Lazerle yaptığımız bu tedavide diş etlerimize zarar vermeden tek seansta onların daha rahat gülümsemelerine yardımcı oluyoruz.
Sevgili izleyenler, 20 dakikalık kısa ve ağrısız bir uygulamayla bembeyaz dişlere kavuşabiliyorsunuz. Diş beyazlatma uygulaması gören Zeynep Hanım'a mikrofon uzattık ve görüşlerini aldık.
Zeynep Hanım, neden dişlerinizi beyazlatma gereği hissettiniz?
Sigara kullanmıyorum. Yediğim gıdalardan dolayı dişlerimde sararma oldu. Daha çok içecekler falan kullandığımız için dişlerde çok sararma oluyor. Hani sigara kullanmasanız da. Burada çalışıyorum, EsteHair'de çalışıyorum ve uzun zamandır gözlemliyorum. Hani arkadaşlar nasıl yapıyor, nasıl sonuç alıyor gelen müşterilerimiz. Denemek istedim. Böyle bir fırsatım oldu. Denedim ve çok memnun kaldım.
Kadınların sorun yaşadığı bir diğer konuysa yüzdeki lekeler. İşte o problemden muzdarip bir bayan.
Sizin şikayetiniz neydi? Ne şikayetle geldiniz buraya?
Öncelikle merhaba. Ben buraya cilt temizliği, cildimden dolayı çok büyük problemlerim vardı. Ciltlerimde görünecek bir şekilde lekeler, siyah noktalar, bu şekilde bir rahatsızlık durumu vardı. EsteHair'e geldim ve bunun çözümünü buldum. 6 seanstır devam ediyorum. Gerçekten çok memnunum. Daha da almayı düşünüyorum. Eğer ciltlerinde gerçekten büyük bir sorun olan insanlara da tavsiye ederim.
Az önce cilt problemi yaşayan Hatun Hanım'ın cilt sürecini Gönül Hanım'la konuştuk.
Gönül Hanım, Hatun Hanım'a nasıl bir tedavi uyguladınız ve siz, öncelikle size geldiğinde yüzü nasıldı ve nasıl bir tedavi uyguladınız?
Hatun Hanım bize geldiğinde kendisi tatil sonrası yüzünde oluşan lekelerden inanılmaz şikayetçiydi. Bununla birlikte kendisine öncelikle cilt analizi yaptık biz. Ve güneşten dolayı ciltte oluşan tahribatı gidermek üzere laktik asit dediğimiz cilt tedavimize başlamış olduk. Şu an 6. seansımızı yapmaktayız. Gayet güzel sonuçlar elde ettik. Kendisi de bizim verdiğimiz ürünlerle tedavimizi destekleyerek evde şu anda 6. seansımıza kadar ulaştık ve neredeyse gözle görülmeyecek kadar az derecede tedavimiz gayet iyi gidiyor.
Nedir laktik asit tedavisi?
Laktik asit tedavisi genelde insanlar duydukları zaman ilk önce ürperiyor biraz. Acaba cildimize zarar verecek mi diye, ama hayır, tam tersi. Ciltte oluşan, deri altında oluşan lekelerin giderilmesinde kullanılan bir madde bu. Son derece sağlıklı ve güvenilir bir ortamda yapıldığı sürece cilde zararı dokunmadan lekelerimizden kurtulabiliyoruz. Bununla beraber leke tedavilerimizin dışında aynı zamanda akne tedavileri de yapıyoruz biz burada. Hala ciltlerinde aktif olan aknelerden dolayı şikayeti olanlar, tabii ki akne izlerinden de dolayı aynı zamanda rahatsızlık duyan arkadaşlara da oksijenle birlikte salisilik asit yardımıyla farklı tedavilerimiz var. Yani leke tedavisi, akne tedavisi ve kırışıklık tedavilerini de aynı zamanda yapmaktayız.
Ve son olarak lazerle tedavi yöntemini sorduk.
Gönül Hanım, hanımların lazere ilişkin ne bilmesi lazım?
Lazer epilasyon tüy giderme tedavisinde tabii ki çok dikkat edilmesi gereken hususlardan bir tanesi de gittiğiniz yerlerde deneyimli olan arkadaşların mutlaka size tedaviye başlamadan önce cilt yapınızı, kıl yapınızı kontrol edip teste tabi tutulmasıdır. Konsültasyon ön görüşme dediğimiz olayımıza bir yarım saat ayırarak bu ön görüşmeyi yaptıktan sonra tedaviyle alakalı ve tedavi süresinde dikkat edilmesi gereken bütün hususları öğrenerek tedaviyi yapmakta kesinlikle fayda var.
Hanımlar aman dikkat, işinin ehli olan kişilere gidin. Güzel olmak herkesin hakkı.